Merhabalar, Ünye Belediyesi Zabıta Müdürlüğü'nden geliyoruz.
Merhaba, hoş geldiniz.
E, fiyat etiketi, gramaj, hijyen konusunda denetim yapacağız.
Tabii.
Başlayalım, siz de bize eşlik edin.
Buyurun. Buyurun.
İki yüz seksen dokuz doksan.
Tamam. Doğru.
Elli dokuz doksan.
Tamam.
Mevcut mu? Mevcut. Satış etiketinde bir fark var mı? Yok.
Kasayla ürün reyon fiyatını karşılaştıracağız.
Evet.
Eğer bir sıkıntı çıkarsa idari yaptırım uygulayacağız.
Tabii. Tabii.
Başlayalım.
seksen dokuz buçuk.
Doğru. Meyve suyumuz.
yüz beş T L.
Tamam, doğru. Doğru.
elli iki lira elli kuruş şeker.
Yok. Şeker. Kristal toz şeker.
Evet.
Tam doğrudur. bin sekiz yüz elli gram, bin sekiz yüz elli gram.
Evet, bin sekiz yüz elli.